Porno
Restoran istiyorsun, porno izleyemiyor mu?
Git hamurla birleştir onu.
Hızlı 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 beyler, mantı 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 beyler, mantı mantı al al al.
Tamam.
İki tane mantı, iki tane mantı, iki tane mantı, iki tane mantı, iki tane mantı.
Oğlum buradan oraya çok zormuş.
Anasının namıymış o neymiş amına.
Tabakları sol tarafa çekelim.
Dur verme, dur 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 dur.
Sen devam et, devam et, devam et, devam et. Buradan oraya cidden çok uzun.
Yapacağınız mühendisliği sikerler hoca.
Allah.
Bak mantı istiyor. Mantı istiyor.
Şunu oraya ilet. Ne? Al şurada yor, şurada yor, şurada yor, şurada yor.
Emre Buğra Bey siz garsonsunuz yalnız. Çekilir misiniz buradan ya?
Koy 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 bir yere.
Koy koy koy.
Dostum tabak yıkadık ya.
Tamam devam.
Counter lazım.
Batu hala çizgi diyorlar amına kodumun şeyine.
Yıkamayalım bir daha Emre Buğra Bey.
Hala içeride değil diyorlar ya. Alayım.
Emre Buğra Bey bunu bir aynı anda götürelim ya.
Tamam.
Kanka yani ne diyeyim? Kamera algılamıyor o kadar.
Hayatına sen FPS mi gördün? Amına kodumun şeyi. Sana demiyorum, diğerine diyorum. Bu ne amın, bu kir ne amın?
Boşuna havuç koydun mu sen? Koy.
Koyuyorsun.
Ha tamam. Peki.
Hamur yor, hamur yor.
Bitti oğlum bitti.
Tamam, tamam.
Hamuru fazla işleyince ne oluyor? Ekmek mi oldu?
Turta oluyor.
Ha.
Tamam şimdi. Şimdi ayarlayabiliriz artık.
Ekmek mi oluyor ne amına?
<laughs> Öyle.
Beyler o tabak,
Yangın söndürücü ne lan?
o tabakları buraya getirin. Şuradan servis eder misin? Şey var mı?
Lava var abi.
Counter var mı?
O çıkmadı ya.
Yemek masası var.
Counter lazım ya bize.
Yemek masası alalım mı ya? Alıyorum.
Alalım mı?
Al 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 al. Yani istiyorsanız onu siz karar verin artık.
Lavabo.
O sizin.
At şunu amını, al şunu, at şunu ya.
Sizin oğlum o şeyler.
At şunu, at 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 at.
Bir şey değil mi? Bence bunu buraya alalım. Buradan tabakla koyarız.
Şuradan geçmeyelim o zaman. Dur şurayı kaldıralım.
Aa, oğlum böyle iyi gibi. Böyle iyi gibi.
Ver o rezervasyon.
Tamam. Tamam. İyiyiz. İyiyiz, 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 iyiyiz. Tamam. Selam. Selam aynen gel.
Ben, hah,
Emre Buğra Bey. Emre Buğra Bey.
Selam selam. Un.
gelmiyor.
Yağmur yağıyor be.
Yo şey onu aynen.
Geçemiyorum. Hah.
Kanka oraya niye gitmiyorsun ki?
<laughs> Evet, havucu dilimlemeyi unuttum.
Geç geç hadi Allah kahretsin.
Tam gidip alacağım.
Şuraya koy.
Ya oraya koyma. Buraya da tabak koymayın.
İki mantı.
Burada kesmem gerekiyor.
Gel abi işte buraya koy.
Tamam. Bir dahakine koymayız.
Yeterince şey yok. Tezgah yok.
Anasını
Al
Ne istiyorsun baba?
sikmeyin ortalığın.
getir buraya getir.
Anasını sikmeyin ortalığın ya.
Onu al buraya getir. Aynen.
Mantı istiyor dayımız.
Al oğlum burada.
Gel gel.
Emre.
Heh.
Alsana. Önünde duruyor.
Aa burada kodumun çocuğu. İki mantı alalım buraya.
Yolda.
Tamam tamam daha yapmaya gerek yok.
Tamamdır. Sigara molasına çıkalım ya.
Yarram.
Çok çalıştık.
Yiyin şunları, siktirin gidin, tamam mı?
Tut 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 tut.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Oraya al oraya.
Aha, aha. <laughs>
Geri ittir geri ittir şöyle daha fazla para lazım.
Hayır kaçtı ya. <laughs> Zorla yedirecektik adamı.
Of.
Lütfen tezgah. Sharp cutler ya.
Keskin çatal bıçak.
Tabak alalım ya. Şu tabağı amına kodum tabağını alalım.
Şöyle bir şey yapsam. Uuu. Manyak oldu burası. Burası manyak bir şey oldu. Şu önüme masa koysana özel şey. <laughs> Kap.
Özel
Hadi bir el daha oynayalım. Abi benim AFK kalmam lazım. 5-10 dakika. Acil.
Tamam, hazır mı? Dur şöyle yapalım sana.
Ne cennet ne cehennem, sensiz geçen her yerde zaten viraneyim. Sana nasıl aşık olduğumu bir de dönüp de İstanbul'a bahsedeyim.
Tamam. Tamam. Söyle.
gelme.
Koy oraya, koy oraya.
Allah.
Sen arkama bir yere koy, sen bırak, ben alırım oradan sonra.
Ben... Okey okey.
Da önüne de bırakma. Hani bir tezgah yana çek.
Ha, şöyle yapalım.
Aynen, aynen.
Okey.
Ki ben de dönüp hemen bırakayım. Sen de aynı şekilde ipi çevir.
Buranın anasını siktiler yine ya.
Çok iyi sebep öyle de. Makine gibi. Diyeceğim, tıkandım ben.
Allah. Ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Çık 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 anasına.
Dizi gibi hayat son bölüme kadar oyaladı. Kötü adam oldum, beni bir başrole koyamadı.
Tamam, devam edebiliriz.
Rol icabı gülüyorum, bir gözlerim dolamadı. Şefkat istiyordum ama beklesem de alamadım. Söyle hadi hangi biri yalnız kaldı? En azından eskiden biraz umudum vardı. Gözlerimde yaş ama başım dik dururdu. Yüzünde tebessümü olan bir adam vardı. İşte o adamı öldürdüm. Bir derdimiz var senle, kendimle gömdürdüm. Sana söylemeye laf yazdım, kursağıma takılınca teker teker öksürdüm. İşte o adamı öldürdüm. Bir derdimiz var senle, öfkenizi görmüştüm.
Ha siktir.
Yetişti yetişti.
Ha siktir. Ha.
İşlerin iyi gider, kıskananlar olur. İşlerin kötü gider, adın unutulur. Varsa seni satıp giden
Sakin olun oğlum, sakin.
Çıkamayacaksınız lan oradan.